Çevrenizde büyümüş de küçülmüş gibi davranan, duygusal olarak hala bir çocuk gibi kalan yetişkinler var mı hiç fark ettiniz mi? İlişkilerde sizi yoran ve tüketen bu durumu anlamanız için şimdi size üç tane apaçık işaretten bahsedeceğim. Bu insanlar her şeyi kişisel algılar. Yaptığınız küçücük bir yorum ya da verdiğiniz bir fikir sanki kalplerine bir ok gibi saplanır. Yanlarında sürekli tetikte olursunuz. Diken üstünde yürür gibi hissedersiniz kendinizi. İkinci olarak sorumluluk onlara göre hep başkalarındadır. Onların ağzından kendi hatalarını asla duyamazsınız. Mutsuzluklarının, öfkelerinin, hayal kırıklıklarının nedeni hep siz ya da başkalarıdır. Sanki hayatlarının senaryosunu diğerleri yazmış gibi davranırlar. Ve son olarak dünyayı tek bir pencereden görür bu insanlar. Olaylara sadece kendi açılarından bakarlar ve sizin de o daracık pencereden görmenizi beklerler. Sanki gözlerinde bir at gözlüğü vardır ve farklı bir bakış açısı sunmanız onları çileden çıkarabilir. Duygusal olgunlaşmamışlık beden yetişkin olsa da duygu dünyasının hala emekleme aşamasında kalması demektir. Bu ilişkiler enerjinizi bir kara delik gibi emebilirler. Bu yüzden kendinizi korumayı unutmayın.